Evet, devam ediyoruz. Dicle Üniversitesi Psikoloji Bölümü Gelişim Psikolojisi Anabilim Dalı Başkanı Doktor Öğretim Üyesi Yunus Emre Ayna. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Böyle biraz uzun oldu ama güzel oldu.
Evet. Teşekkür ederim. Hoş bulduk. Çok sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Bugün çift ve aile ilişkilerinden bahsedeceğiz. Özellikle bu pandemi sürecinde herkes evdeydi.
<laughs> Evet.
Herkes bir böyle ortalık gergin, kim kimi dövecek belli değil modundaydı. Bu bölümü nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani çiftlerle alakalı, bu ilişkilerle alakalı konuyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, yani çift ve aile bizim özellikle sosyal bilimde, psikolojide çok önemli bir konu. Toplumsal yapıda da çok önemli bir konu. Hani aile toplumun çekirdeği olarak gördüğümüzde aile içi ilişkiler <clears throat> genel anlamda çok çok önemliyken bir de pandemi sürecinde spesifik ve özel bir durumda çok daha anlamlı oldu.
Evet.
İki yönü oldu bu işin aslında. Bir çok birleştirici yönü olurken işte o hani ne derler işte çok fazla birlikte olmak, çok fazla bir arada olmak da bir anlamda da bazen gerginlikler oluşturdu.
Değil mi?
O yüzden önemli ve özel bir durum.
Yani şöyle işte bazen evet bazı çiftler bir arada vakit geçirmekten mutlu olurken bazıları da tahammül edemeyecek duruma geldi gibi.
Evet. Tabii. Yani şimdi bize önceden şu sorunla gelenler, işte zaman bulamıyoruz, bir arada bir şeyler yapamıyoruz, vakit yok, paylaşımlarımız azaldı derken, buyurun size süre, zaman, istediğiniz kadar ne yapacak?
Değil mi? <laughs> Değil mi?
Bu sefer de ne yapacaklarını şaşırdılar. Çünkü dışarıda çıkamayınca aslında evin içinde işte odadan odaya misafircilikle <laughs> başlayan bir süreç.
Değil mi?
İlk birkaç hafta güzel geçti. Yani çocuklar açısından da öyleydi. Biz onu da değerlendirirken onu söylüyoruz. Yani herkes birbirini özlemiş modunda bir aradaydı ama zaman ilerledikçe farklı şeyler de oluşmaya başladı maalesef tabii.
Evet. Peki kişiler partnerlerinde ne gibi özellikler arıyorlar? Neye dikkat ediyorlar?
Şimdi kişiler partnerlerinde aslında kademeli olarak değişen bir süreç yaşıyorlar ararken. Niye? Çünkü ergenlik döneminde farklı hayaller oluyor. Biraz daha yaş ilerliyor üniversiteyle birlikte ya da yaş 20'li 25'li yaşlara geldikten sonra daha farklı beklentiler oluyor. Ama işte 30, 35, 40 civarında da bu muydu <laughs> benim beklediğim diye çok değişebiliyor. Ama nedir? Aslında hani bir ruh ikizi diye bir kavram var. Onu çok böyle tasvip etmemekle birlikte daha uyum halinde birlikte paylaşımdan keyif alacakları, biraz da evden, yani ev dediğim kendi anne babalarından gördüklerine yönelik olarak bir eş özlemiyle işe başlayabiliyorlar partner için. Hani kızlar daha çok babası gibi ya da erkekler annesi gibi dediğimiz format da olabildiği gibi ya da tam tersi.
Rol model olarak görüyorlar, değil mi?
Evet, asla babam gibi biriyle evlenmem diyenler de var yani.
Peki eşlerin psikolojisi var mıdır?
Evet, eş psikolojisi aslında şöyle söyleyeyim, yeni bir kavram. Biraz da benim üzerinde çalıştığım bir kavram eş psikolojisi. Çünkü birey olarak ne kadar kendimizi kişilik olarak ne kadar yetiştirebiliyoruz ama eş olarak ne anlama geliyoruz? Yani ben bir eş olarak ne anlam ifade ediyorum eşim için ve eşim benim için ne anlam ifade ediyor? Onun psikolojisinde olabilmek çok önemli. Çünkü eş psikolojisi bir sorumluluk psikolojisini de getiriyor. Bir paylaşım psikolojisini veya işte psikolojik olarak hazır olma, hazır bulunma sürecini de taşıyor. Bu anlamda evet, eş psikolojisi önemli bir psikolojik yapılanma. Çünkü rol, yani hayattaki rollerimizden birisi ama hepsi değil. Orada çatışmaları iyi düzenlemek gerekiyor. Niye? Çünkü hani sadece eşim, başka bir şey olmayacak. Yani vakfettiğinde kendini problem. İlgilenmediğinde, eş olamadığında bir problem. O yüzden evet, ben eşim, babayım, öğretmenim, hocayım, işte taraftarım, ne bileyim.
Biz olmak lazım değil mi hocam aslında?
Evet, tabii.
Peki çocuklar, yani çocuk olduğu zaman bu psikoloji değişebiliyor mu?
Tabii yani orada farklı bir rol oluşuyor. Ne oluyor artık? <clears throat> Ebeveyn rolü ya da anne baba olma rolüyle birlikte çatışmalar ya da bölünmeler yaşıyor çatışmadan ziyade. Ne yapacağını şaşırıyor. Yani işte eş oldum, baba oldum, eş oldum, anne oldum. Bunun uyumu nasıl olacak? Birlikteliği nasıl olacak? Burada çocuklarla ilgilenme, çocuklarla ilgili planlar yapma veya işte ya da daha doğrusu çocuk sahibi olma düşüncesiyle başlıyor aslında. Çünkü hadi evlendim, eş oldum. Sonra çocuk yapacak mıyız, yapmayacak mıyız? O süreçte nasıl olacak? İlgilenecek miyim? Çünkü burada daha çok yük annelerin üzerinde.
Evet.
Hani çocuk olduktan sonra babalar biraz daha ehli keyif <laughs> davranabiliyor.
Peki hocam şu açıdan nasıl yorumluyorsunuz? Mesela şey diyorlar işte çiftler anlaşamıyor. Neyse bir çocuğu olsun da işte kurtulur evliliği, işte evine işte erkek bağlı değilse işte evine bağlanır. İşte anlaşırlar, o orta yolu bulurlar. Nasıl bakıyorsunuz bu duruma?
Şimdi o ucu keskin bıçak sırtı dediğimiz formatta bir şey. Yani %100 kesinlikle doğru bir cümle değil. Olma ihtimali belki eski zaman dediğimiz yapısal ailelerde mümkün oluyordu. Ama şöyle diyelim, son 25-30 yıllık süreçteki gelişime baktığımızda, çünkü jenerasyon farkı çok daraldı.
Evet.
Yani eskiden ya da bizim dönemimizde işte benle anneannem, dedem arasındayken jenerasyon farkı şimdi iki kardeş arasında 5 yıla kadar düştü.
Değil mi?
Yani 5 yıl önceki yapıyla şimdiki yapı çok farklı. Arada 5 yaş varsa 12 yaşındaki çocuk 7 yaşındaki kardeşine bu beni anlamıyor, bizim zamanımızda böyle değildi demeye başladı şimdi.
Değil mi?
O yüzden çocuk sahibi olmak evliliği kurtarır, çok riskli.
Evet.
Niye riskli? Çünkü kendi aralarındaki sorunları çözemeyen bir eş, evet çocuğu hem alet etmiş oluyor hem de artı bir sorumlulukla daha büyük bir problemler de getiriyor.
Çocuğu alet etmiş oluyorlar aslında.
Bu şu demek değil, yani çocuk sahibi olmasınlar değil ama hani önce sorunlarını çözebilsinler.
Önce anlaşsınlar, sonra olsunlar.
Evet, ondan sonra çocuk sahibi olsunlar.
Peki çift olmakla evli olmak aynı şey midir, ayrı şeyler midir?
Farklıdır.
Psikoloji açısından.
Evet, çok farklıdır. Yani aynı eş psikolojisinde olduğu gibi.
Hı hı.
Şimdi çift olmak, evli çift diyoruz mesela. Bu çift nasıl bir çift?
Evet.
Evli bir çift. Bu çift nasıl flört ediyor ya da nişanlı. Yani orada çift olmak aslında birebir yaşantıyla alakalı bir şeyken evlilik işin içine sorumlulukları katıyor. Yani evli bir birey olmakla çift, yani işte eş olmak ya da çok daha farklıdır. Çünkü paylaşım gerektiriyor. Ama evlilikte daha çok sorumluluklar var. İşte sosyal, ekonomik, işte çocuk varsa çocuk, aile sorumluluğu olduğu için evlilik biraz daha farklı. Ama çift olabilmeyi başarmak zaten evliliği kurtaran en önemli şey de o.
Değil mi?
Yani çift olabiliyorsa partnerler her açıdan, ki 3 tane sac ayağı var bunun. Yani duygusal paylaşım, sosyal paylaşım ve cinsel paylaşım. Bu 3 sac ayağının güçlü olması durumunda o zaman çift olabiliyor. Çift olabilen bireyler de güzel evlilikler yürütebiliyor.
Mesela boşanmaya karar vermiş bir çiftin o süreci nasıl olmalı? Ya da boşandıktan sonra nasıl devam etmeli? O psikoloji nasıl bir psikoloji?
Evet, çok, çok güzel kronolojik sorular sordunuz. Yani çift, evlilik ve <laughs> çocuk ve boşanmaya getirdik süreci.
Evet. <laughs>
Tabii boşanma kelime anlamıyla olumsuz bir algı oluşturan bir kavramken ama birçok hayatı da yeri geldiğinde, gereklilik anında kurtaran da bir süreç. O yüzden boşanmayı biz çok önemsiyoruz. Sağlıklı boşanmak çok önemli. Yani nasıl iki kişi sağlıklı bir şekilde evlenmeye karar vermesi gerekiyorsa, hani evlenme biçimleri de var biliyorsunuz sağlıksız biçimde.
Evet.
Ama boşanmayı da sağlıklı bir biçimde ifade edebilmek gerektiğinde evet ya bu bitti. Yani zihninde ve gönlünde bittiği noktada da boşanma sürecini yönetebilmek çok önemli ki bu hani kötü bir şey, yanlış, işte bizim geleneklerimizde yok, işte bizim ailede kimse boşanmadı, böyle bir şey yok.
Son zamanlarda duyduğumuz kadına şiddetler, maalesef kötü cinayetler.
Hızlandıran bir süreç maalesef.
Bu arada kadına şiddete hayır diyelim.
Tabii yani şimdi orada kesinlikle sonuna kadar hayır.
Evet.
Şöyle bir sıkıntı var. Yani erkek boşanmak istediğinde
Kabullenmek lazım değil mi?
evet şey olurken kadın boşanmak istediğinde evet maalesef bir zoruna gidiyor.
Yani kabullenemedikleri için sanırım.
Hazımsızlık yaşanabiliyor. O yüzden hani boşanma dediğim gibi hani geleneklerde yok, işte bizim ailede yok, sülalede böyle bir şey yok. Yani boşanma bir yaşamın gereği ya da gereği demeyelim, özür dilerim, süreci olabilir. Kaldı ki yani ne demiş, Allah'ın en sevmediği helal olarak nitelendiriliyor.
Evet.
Yani bu noktada da gerçekten gerekli olduğu nokta, gerçekten bu kişi beni istemiyor. O zaman benim yapacağım bir şey yok.
Yani buna bir tamam tek taraflı karar verilmez.
Evet.
Hani evlilik de öyle değil ama nasıl evlenme teklifi edilebiliyorsa <laughs> diyelim boşanma teklifi de sağlıklı olmak koşuluyla iki tarafında tabii çiftlerin aynen, aynen.
Biraz daha çiftlerin sakin olması gerekiyor, değil mi? Birbirlerini anlayarak buna karar vermeleri gerekiyor.
Tabii ki. Çünkü yani sonraki süreçte mutlu olmak hedefi. Biz niye dünyadayız? Varoluşsal sebebimiz ne? Niyetimiz ne? Hayatı kendi değerlerimize, inancımıza, yaşantımıza göre düzenlemek ve mutlu olmak, huzurlu olmak, güvende olmak.
Evet. Evet.
Bunu nasıl sağlayacağımızı yetişkin kişiliğimizle, zihnimizle yapabilmemiz lazım. Bu da boşanmayı da gerçekleştirebileceğimizi gösteriyor.
Evet.